Evet sevgili arkadaşlar, şu ana kadar üzerinden elektrik akımı geçen telin çevresinde oluşan, etrafında oluşan manyetik alanla ilgili iki durum öğrendik. Bunlardan biri düz iletken tel ve bundan D kadar uzaklıkta üzerinden akım geçen iletken telin D kadar uzağındaki manyetik alandı ki K 2I bölü D ile bulunuyordu. Sağ el kuralında baş parmağımızı akım yönüne, diğer dört parmağımızın hareket yönü de ki burası için dışarı yönde, bu taraf için içeri yönde olacak şekilde şöyle bunu buluyorduk. Bu düz iletken tel için böyleydi. Ama bir halka şeklinde, çember şeklinde bir iletkenimiz söz konusuysa, üzerinden elektrik akımı geçiyorsa o zaman sadece merkezdeki manyetik alanına bakmıştık. Merkezdeki manyetik alanını da K2pi I bölü R ile bulmuştuk, yarıçapı R ise. Şimdi ise bazen solenoid denen, bazen bobin denen, bazen akım makarası denen duruma geçiyoruz. Ne demek bu? İşte bir yalıtkan üzerine bir iletken teli dolayarak, yani makaraya ip sarmak gibi makaraya bir iletken tel dolayarak şu şekilde böyle şematik olarak gösterebiliriz. Şu şekilde doladığımızda, bunu bir üretece bağladığımızda haliyle burada bir akım oluşacaktır ki akım artıdan başlayacak. Şöyle bir I akımı oluşacak. Buradaki bakın düz iletken tel bir halka. Bazen bu halkanın tamamı olmuyordu. İşte yarısı 1 bölü 4'ü gibi falan buraya bir N ekliyorduk hatırlarsanız bu formüle. Buraya gelince üst üste geçmiş halkalar gibi. Ancak bu üst üste geçen halkaların hepsi hani şu açıdan bakan bir göz olsa bunu bir tek halkaymış gibi görebilir. Ancak bakın bu halkalarda şöyle bir L uzunluğuna sığabilir ancak bu durum. Yani bunlar birbirinden mutlaka uzaklaşmış oluyorlar. Dolayısıyla üst üste gelmiş halkalar değiller aslında bunlar. Aralarında mutlaka bir mesafe var, bir boy oluşturuyorlar. Ve işte buradaki sarım sayısı yine n kalacak olursa böyle bir durumda bunu geçen yıllardan da biliyorsunuz. Üzerinden şu şekilde akım geçecektir. Dört parmağımı akım yönüne koyacak olursam bunun içinde, yani bu makaranın merkezinden geçen şu yönde bir manyetik alan oluşur. Ki o manyetik alan merkez, biz yine bu halkada olduğu gibi burada da yine merkezindeki bu silindirin merkez doğrultusundaki manyetik alanla ilgileneceğiz. O manyetik alanı K bu sefer 4pi I çarpı N bölü L ile buluruz. Bakın bir iletken telin çevresinde oluşan manyetik alanla ilgili 3 durum var. O 3 durumu da burada birlikte görüyoruz. Eğer düz bir telse K2I bölü D, bir halka şeklinde ise K2pi I bölü R çarpı N ya da bobinse ya da akım makarasıysa ya da solenoid deniyorsa o zaman da merkez doğrultusunda oluşan manyetik alanı K 4pi I çarpı N bölü L formülüyle bulacağız. Buradaki N sarım sayısı, L ise bu sarımların oluşturduğu uzunluk. Uzunluğu metre cinsinden, diğerlerinde yine SI birim sistemini alacak olursak manyetik alan birimi de yine Tesla olacaktır. Bu manyetik alanı yine sağ el kuralıyla yönünü buluruz. Kendisi vektörel büyüklüktür, unutmayınız. Sonuç olarak bugünkü çözeceğimiz sorular solenoidin merkez doğrultusunda oluşan manyetik alanın büyüklüğü ve yönüyle ilgili olacak. Biz bunu daha önce hem ortaokulda hem de 10. sınıfta sadece yön bulmayla bulmuştuk. Bakın şu yönde bir manyetik alan oluşuyorsa buradan manyetik alan çizgileri çıkış yaptığına göre burada bir N kutbu, buradan da girdiğine göre böyle bir S kutbu olan bir mıknatıs gibi davranır. İşte o oluşan mıknatısın manyetik etkisinin büyüklüğünü K 4pi I çarpı N bölü L formülüyle buluruz. Bu formülden yola çıkarak hangisiyle doğru orantılı, hangisiyle ters orantılı gibi cevaplara da geçebiliriz. Şimdi kaldığımız yerden soruların çözümüne devam edelim. 19. sorumuzda n sarımlı, burada 5 tane görünüyor ama n demiş. N sarımlı, sarımların toplam uzunluğu L olan, üzerinden I akımı geçen, bu yönde I akımı geçen bir bobin akım makarası ya da solenoid hazırlanmış. Bunun merkez doğrultusundaki manyetik alan şiddetinin B olduğu söylenmiş. Sonra diyor ki L uzunluğunu değiştirmeden N sarım sayısı 2 katına çıkartılır. Akım ters çevrilirse. Akımı ters çevirmek dediği aslında şu şekilde bağlıyken üreticimiz, şuraya hemen bir daha çizeyim. Üretici şöyle bağlamak. Şöyle. Yani şu L uzunluğunu değiştirmeden bunu 2N yaparsak. Şimdi bakın burada oluşan manyetik alanın yönü, akımı şöyle işaretleyeyim. Şu şekildeyken bu tarafa doğrudur. Manyetik alan eksi x yönünde. Ancak buraya geldiğimizde artık manyetik alanın yönü, bakın akımı dört parmağımı yerleştirdiğimde manyetik alan bu sefer bu yönde oluyor. Bir kere buradaki B'miz her neyse buradaki B'miz onun tersi yönünde olduğunu belirtmek üzere eksi olacak. Buradaki B'miz K 4 Pi I çarpı N bölü L. Buradaki durumumuzsa K 4 pi I 2N bölü L olacaktır. Görüldüğü üzere bu son durumdaki manyetik alanın şiddeti bunun iki katı, üstelik eksi 2 katı diyebiliriz. Çünkü akım ters dönmüştür. Buradaki manyetik alanımızın büyüklüğü eksi 2B kadar olacaktır. 20. sorumuza gelince 20. sorumuz aslında ortaokuldan geçen yıldan aşina olduğumuz bir soru tipi. O da şu: bir akım makarası var, bir bobin var. Bunun üzerinden şu yönde akım geçiriliyor. Sağ el kuralı gereği burada öyle bir mıknatıs oluşuyor ki bu ucu N, bu ucu S oluyor. Bakın baş parmağım manyetik alanın yönünü, manyetik alan çizgileri de çıktığı yer N, girdiği yer S olacaktır. Bu ucu N kutbunu, bu ucu S kutbunu oluşturacaktır. Haliyle yanına bağlanan mıknatıslar bu şekilde hareket ediyorsa bu ucumuz S, bu ucumuz N. Burada da bu ucumuz N, burası da S olacaktır. Sorumuzun D şıkkındaki yerleştirme, kutup yerleştirmesi bu şekilde olacaktır. 21. sorumuzda iki selenoidimiz var. Akım makaramız var. Bunların merkezinde oluşacak X ve Y makaralarının merkezindeki merkez doğrultularındaki manyetik alan şiddetlerinin oranını soruyor. Şimdi bir kere manyetik alan şiddetlerinin oranını sorduğuna göre yönleriyle uğraşmamıza gerek yok. Hiç sağ el kuralı falan uygulamayacağız. Bu soruda dikkat edecek bir nokta daha var. O da bu etrafına iletken telin sarıldığı makaraların yarıçapları verilmiş. Bunlarla da işimiz yok. Niye? Çünkü biz bir akım makarasında manyetik alan şiddetini K 4 pi I çarpı N bölü L formülüyle buluyoruz. Bakın bu formülün hiçbir yerinde yarıçap yok. Demek ki yarıçap önemsiz. Bu soru için bu kandırmacı olarak verilmiş. Onlara bakmayacağız. Şimdi X makarası için şöyle Bx bölü By'yi bulacağız. X makarası için K 4 pi akımımız 2, sarımımız 3 bölü uzunluğumuz da 1 birim. Şöyle devam edelim. Y için bakacak olursak K 4 pi akımımız 4, sarımımız 2, uzunluğumuzsa 3L kadar. Şimdi bundan sonrası artık bir sadeleştirelim. Şu K4 pi'leri atalım. Sonra burada 2 var. Burada da 2 var. O gitti. Geriye ne kaldı? Bunu da ters çevirecek olursak 9 bölü 4 çıkar.
22. sorumuzda bir bobinde akım makarasıyla ilgili bütün değerleri vermiş. Sadece i'yi vermemiş ve onun ne olduğunu sormuş. Yani diyor ki formülümüz, manyetik alan şiddetimiz K 4 Pi I N bölü L'de bunları yerine koyacağız. B'miz ne kadarmış? 12 çarpı 10 üzeri eksi 3. K'mız 10 üzeri eksi 7. 4, 3, akımın ne kadar olduğunu soruyor. Ona da i yazalım. Çarpı sarımımız 2000 bölü uzunluğumuz 10 santimetre ama tabi 1 bölü 10 metre alacağız. Onu da 1 bölü 10'u da ters çevirdiğimizde şöyle olacaktır. Şimdi biraz sadeleştirme yapalım burada. İ'yi bulalım. 1, 2, 3, 4 tane sıfırımız burada var. Yani 10 üzeri artı 4 burada var. 10 üzeri eksi 7 burada var. Burada ne kaldı? 10 üzeri eksi 3. Denklemin bu tarafındaki 10 üzeri eksi 3 ile bu taraftaki 10 üzeri eksi 3 de birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? 12 eşittir 24 i. Buradan da akımımız bizim 1 bölü 2 amper çıkar. 23. sorumuza gelince 23. sorumuzda yine bir bobinimiz var. Akım makarası var. L uzunluğunda bir sarım oluşturulmuş. N sarım, yarıçapı da R kadar. Soruda diyor ki başka diğer şartlar değiştirmemek şartıyla sarım uzunluğu da değiştirilmeden bobinin yarıçapı iki katına çıkartılırsa. Şimdi bakın merkez doğrultusundaki şu doğrultudaki B büyüklüğündeki manyetik alan şiddeti ne kadar değişir ya da ne olur? Kaç B olur diye soruyor. Şimdi biz B'yi nasıl buluyorduk? Bobinlerde K 4 Pi I çarpı N sarım sayısı bölü L. Bakın burada R'nin 2R olması formülde yeri yok. Ancak sarım uzunluğu değiştirmeden, yani telin boyunu, sardığımız telin boyunu değiştirmeden yarıçapını iki katına çıkartmak bobinin çevresini de iki katına çıkartmaktır. Yani bizim sarım sayımız artık N sarım değil, N bölü 2 sarıma inecektir. Haliyle başka bir değişiklik yoksa, yani sadece bobinin yarıçapının iki katına çıkartılması sarım sayısını yarıya düşürdüğü için bizim B olan manyetik alanımız B bölü 2'ye gelecektir. Ama bunun sebebi yarıçapın iki katına çıkması değil, sarım sayısının yarıya inmesi olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkındaki gibi B bölü 2 olacaktır. 24. sorumuzda bir akım makarası verilmiş. Makaranın yarıçapı R, uzunluğu, sarım uzunluğu L, sarım sayısı N, üzerinden I akımı geçiyor ve bunun merkezinde oluşan manyetik alan ki B, K, 4, Pi, I çarpı N bölü L. Bununla ilgili 3 öncülümüz vermiş. Doğruluğunu yanlışlığını soruyor.
Şimdi bakalım. Akımla B manyetik alan şiddeti doğru orantılıdır diyor. Evet, denklemin iki tarafında da var. Buradaki i'yi arttıracak olursak B'yi de arttırmış oluruz. Birinci öncülümüz doğru. R ile B doğru orantılıdır diyor. Yani makaranın sarıldığı, iletken telin sarıldığı makaranın yarıçapıyla manyetik alan arasında bir ilişki yok. Bunlar birbirinden bağımsız. Dolayısıyla doğru orantılıdır, ters orantılıdır diyemeyiz. Birbirinden bağımsızdır diyebiliriz. İkinci öncülümüz yanlış oldu. Üçüncü öncülümüzde L ile, yani bobinin sarım uzunluğuyla manyetik alan şiddeti ters orantılıdır diyor. Evet, L'yi arttıracak olursak manyetik alan şiddetini azaltmış oluruz. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Doğru öncülleri soruyor. 1 ve 3 doğru. 25. ve bugünkü çalışmamızın son sorusuna gelince bir akım makarası verilmiş. Bu akım makarasında değerler verilmiş. Merkez doğrultusundaki manyetik alanın 2 Tesla olduğu. Aslında soruda 2 Weber bölü metrekare demiş. SI birim sisteminde manyetik alan şiddetinin birimi Tesla'dır. Tesla aynı zamanda Weber bölü metrekareye eşittir. Ben o yüzden direkt Tesla yazdım. Ve manyetik alan şiddeti K 4 pi I çarpı N bölü L ile bulunur. Buradaki bütün değerleri vermiş. N'nin kaç olduğunu sormuş. Hemen bakalım. Manyetik alan şiddetimiz 2. K'mız 10 üzeri eksi 7. 4 çarpı 3, pi yerine 3 yazdım. İ'miz 25, N bölü 15 santimetre yerine haliyle ne yazacağım? 15 bölü 100 metre. Yani 15 bölü 100 yerine buraya böyle çarpı 100 yapayım. Şimdi artık gerisi çarpma çırpma işlemi. Buradan n'yi bulacağız? 4 çarpı 25 100. 100 çarpı 100 10.000. Ne etti? 30.000. 30.000 de 3 çarpı 10 üzeri artı 4. Bu 3 çarpı 10 üzeri 4 ile bunu çarptığımızda bunu da aldık tabi bu arada. Ne oldu? Burası 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı n bölü 15. Sadeleştirelim. Bu gitti, bu gitti. Burada 5 kaldı. 10 üzeri eksi 3 de aslında 5000 demek. Yani 2 eşittir n bölü 5000 olacak. Buradan da sarım sayımız ne çıkar? N eşittir 10.000 çıkar. Ya da başka ifadeyle 10 üzeri 4 sarım sayımız olur. Böylece selenoidde, akım makarasında ya da bobinlerin merkez doğrultusundaki manyetik alan şiddetiyle ilgili yönü ve büyüklüğüyle ilgili işlemlerimizi, örneklerimizi tamamlamış olduk.